Dur. Lan oğlum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne yapıyoruz Osman?
Arkadaşlar bugün Borolo modunu deniyoruz. Bakın görüyorsunuz. Bakın.
Evet arkadaşlar, Borolo modu.
Kafam oluyor bak.
Osman aslında E T T üç yüz üç ama gözükmüyor karaktere.
Arkadaşlar Arkadaşlar böyle böyle işte. Arkadaşlar slime
Arkadaşlar bak, bu Kevin on beş kırk beş arkadaşlar, şöyle ışınlıyorsun.
Arkadaşlar bir de bak slime'lar var. Göster bir.
Bu mod tanıtımı benim, bu mod bana ait değildir arkadaşlar.
Arkadaşlar bak böyle bir şey var. Ee, bu mod yapan arkadaş kişi bunu çalışmamış. Böyle bir şey fırlatıyor ama çalışmıyor. Bunda mesela şey Ender Pearl var. Bak bu Mister Staff'ta hiçbir şey yok. Bak böyle vurduğun tek atıyorsun işte şeylere. Bak bu mesela bir insan buna yıldırım ekleyebilirdi mesela. Yıldırımı mıldırımı hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, bu şeye, asaya.
Herobrine arkadaşlar.
Şu an Shadow Agent oldum arkadaşlar.
Bu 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 da çalışmıyor arkadaşlar. Bak bu bak bu ellik maskesi ellik maskesi var.
Diyor asası diyor arkadaşlar.
Böyle bu da şey zehirliyor sizi ama zehirliyor.
Arkadaşlar burada Bobby'nin şeyi var.
Bakın El Marcus şey var. Böyle konsey hali. Konsey. Kan sen deneyeceksin.
Tamam bana at. Dur ben giyeyim ya da.
Atayım ben sana işte.
Tamam at.
Al attım.
Arkadaşlar burada Marcus'un şeyi var.
Bak kafası. Arkadaşlar ama böyle ayağı falan kıpırdamıyor.
Arkadaşlar şöyle.
Bak yürü kanka.
Evet arkadaşlar, ayak el falan kıvırdamıyor. Bak mesela blok kırıyorum şöyle oluyor.
Arkadaşlar bir de Borolo şeyinin dizisini çekeceğiz biz de. Yani herkes çekiyor yani biz de çekelim mi kanka?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar biz de hiç çekmiyor kişi. Yani Ahmet
Arkadaşlar bakın mesela Kevin on beş kırk beş kılıcı şöyle ışınlanıyor.
Arkadaşlar neyi hayatta kalmada şöyle bir şey kullandığını gidiyor. Onu söyleyeyim kanka.
Aga bir sussana. Ee, arkadaşlar mesela bu böyle ışınlanıyor.
O hayatta kalmada şey direkt gidiyor. Onu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ellik maskesi şey veriyor. Zehir veriyor. Arkadaşlar resetli slot var. Böyle mesela ha çalışıyor ama bir şey bir zırhlı kırıyor direkt.
Çalışmıyor. Evet.
Zırh giydiğinde bak kan deneyelim mi? İnsanlar da görsün şimdi belki inanmayanlar vardır.
Arkadaşlar bakın bu Bobby on beş kırk beşin şeyi. Şey neydi Bobby on beş kırk beşin şeyi, hatta şuradan göstereyim arkadaşlar size. Durun arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar doksan hasar veren bir tane şeyimiz var.
Arkadaşlar bakın bu da Bobby on beş kırk beşin şeyi. Heykeli.
Bakın bu tek atıyor galiba. Bakayım. Yok, vuramıyor.
O tek atıyor aga. doksan saldırı gücü var.
Kanka bir şey geçsene ya sen. Geç bir şey. Geç bir. Oha, ona dönüş. Neredesin sen, benim yanımda mısın?
Senin yanındayım.
Dur Resetli Sword'u deneyelim. Bak arkadaşlar görsün. Ona dönüş.
Arkadaşlar
Bak izleyin arkadaşlar. Bakın. İzliyorsunuz mu arkadaşlar?
bak bu kıyafeti giyince iki can veriyor sana.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Reset Sword bak beş buraya. Bak. Kan gel bir. Bak şuraya gel şuraya.
Benim güncel karakterim bu olduğu için şu an en max. Aga öldüm öldüm öldüm.
Arkadaşlar bu sp Spangan bir şey yapmıyor. Kan ışınlansana bana. Arkadaşlar Spangan bu arada bir şey yapmıyor. Söyleyeyim onu da.
Evet arkadaşlar şu bağlama silahı var ya. Arkadaşlar bir de ben şunu beğenmedim modda. Hmm. Neydi o? Şu an arkadaşım Osman çıktı arkadaşlar.
Oynak.
Şu an e, neydi? Bakın sadece bir seferlik Kevin on beş kırk beşi kılıcını kullanabiliyorsun.
Arkadaşlar niye öyle diyecekseniz mod yapanı gidip Ender Pearl atma şeyini kullanmış orada. Normalde komut koyması lazımken gitmiş şey koymuş. Burada kanka ismini veremiyoruz değil mi kanka? Şimdi ismini verirsek şimdi yani olmaz.
Evet.
Bakın Raksan eldiveni.
Arkadaşlar burada altın güç var. Raksan eldiveni var.
Raksan eldiveni var.
Ondan sonra Resetting Sword var.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Arkadaşın dediğine göre Reset Sword bu arada işe yapmıyor çünkü zırhları değil mi kanka bak. Zırh bak daha demin yumrukla vurdum tek yedi değil mi kanka? Bakın arkadaşlar Spangat hiçbir şey yaramıyor. Ben videolarda gördüğümde böyle attığımda böyle şey oluyorlardı böyle.
Arkadaşlar altın eldiven şey neydi?
Sallanıyorlardı.
Direkt tek yiyorsun. doksan saldırı hasarı var arkadaşlar. Raksan'ın eldivenine bakalım.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeyim mi?
Raksan'ın eldiveni yirmi saldırı hasarı.
Arkadaşlar biz aslında kol modu yapacaktık ama onu yapamadık. Neden diyeceksiniz? Hep linki var. Bir de normal bulmaya çalışıyoruz. Bulamıyoruz. Bir kez ben buldum. Codman V beş mod buldum. Onda da bu işte bu Codman V beş mod. Bence bu Codman'de mesela bu multi ne şeyleri vardı böyle. Ondan yok mesela. Reset Sword mesela
Arkadaşlar bakın mesela şunlar işe yaramıyor bak. Diyor ki borolu ses diyor.
ses
Atıyorum.
ok atıyorsun.
Aga.
Arkadaşlar bir şey oldu. Bir teknik aksaklık.
Arkadaşlar videoyu kapatıp geri geliyoruz. Yok baş.
Şöyle başlat. Tamam sen başla şimdi bence.
Arkadaşlar şu an geldik. Şimdi arkadaşımla oyuna girecek geride.
Arkadaşlar daha demin teknik aksaklık oldu. Borolo sesi tam sıktı. Ne olmuyor dedik, sıktı, oyun çöktü. Sonra depolama alanı doldu dedi.
Arkadaşlar bakın bu bu şey atıyor, ok atıyor arkadaşlar.
O sıkıyor.
Ok sıkıyor. Borolo ses yazıyor. Bu da ara, bu da ses. Bunlar ses de. Bunlar ok atıyor ama yapımcısı yanlış yapmış herhalde. Diğer müziği de yanlış.
Arkadaşlar ben bazı YouTuber'larda görüyorum böyle yapıyorlar ama ses çıkıyor böyle. Onunla bilgisayardan yapıyorlar ama telefondan yapmıyorlar. Şu an biz telefondayız. Değil mi kanka?
Evet arkadaşlar.
Kanka başka ne var? Şey şu asa var mesela. Bu asaları göster istersen. Gücü yok.
Arkadaşlar bir de şu var.
Bak güçleri olmayan asalar.
Bak şöyle form kolsuz var.
Bak attım.
Şey var.
Bak ha ben sana atıyorum şu an bunları.
Bak arkadaşlar bir de şu şunlar falan var. Bu formsuz şey arkadaşlar. Neydi? Kıyafet. Bir tane daha var arkadaşlar.
Arka kanka.
Bir sus kanka. Bak bir tane daha var arkadaşlar. Bir de şu kollu şöyle.
Kanka bir de şey gösterin sen. Ne hayatta kalmıyor. Bak arkadaşlar ellik maskesi bu arada hasar alıyor.
Evet.
Bu arada player de var bu arada. Bu direkt ellik maskesi. Şey de var.
Bakın arkadaşlar Game mode'da bile ekşi veriyor ama olmuyor. Zehir veriyor ama olmuyor.
Çünkü şey değil ya. Arkadaş,
Arkadaşlar bak ben şunlara üzüldüm. Şu Herobrine, Hero şey Yüce Usta'nın şeyi olmuyor. Asas değil mi kanka?
arkadaşlar sadece alt tarafı bir yıldırım çarpıyor değil mi?
Harbiden ya.
Kanka Kotman de var.
Arkadaşlar bir de Divior asası da çalışmıyor gördüğünüz gibi.
Ne orada böyle şey çıkıyordu. Kanka bir şey attım sana. Şöyle.
Miskelle bir şey yaramıyor arkadaşlar.
Kanka Kotman şeyini attım sana. Kıyafetini.
Nerede?
Kotman kıyafetini attım.
Kodman kıyafeti çok kötü arkadaşlar. Benim koluma ne oldu?
Kanka.
Toprak kolu mu bu?
Evet. Arkadaşlar bunun bu arada sıfatı çok kötü baksanıza. Ha şu yeni gelenlere bir kez hani birkaç ay önce videomda gelen.
Arkadaşlar bir de Osman'ın dediğinden toprak kolsuzu var mı kanka bunun?
Bak al kanka bunu da attım.
Toprak kolsuz.
Yok. Ha, yok yok yok.
Ha. Arkadaşlar bir de şu var. Bobby'nin e, soğutucu şeyi. Takmak için.
Arkadaşlar bunu herkes yapmaya çalışmıştır ama olmayan kol bu modda var. Ha, al yerden.
Arkadaşlar bakın bu. Ama arkadaşlar şu elimin hepsi gitmiyor.
Gücü yok, özel yok.
Sadece elimin olduğu yerde duruyor değil mi kanka?
Arkadaşlar bir de yıldırım yıldırım çarpmıyor. Belki çarpıyor olabilir bu arada.
Onu bilmiyoruz.
Hadi kanka şu yani YouTuber'cuların şey yapıyor ya ne? Yani soğutucu.
Arkadaşlar bir de şu var. Color.
Yani bu bu beni hasta olmuş hani böyle bunlardan takıyor değil mi kanka, hatırladın mı?
Soğutucu. Evet. Bir de benim o, omuza takılan bir tane daha var. Ee, neydi onun adı? Omuza takılan soğutucu var.
Kanka bak bu oyuncu player. Bak bu player yani oyuncu demek. Bu oyuncu el maskesi.
Ha, biliyoruz bunu. Bo Borolo takmıştı bunu.
Bak bu. Arkadaşlar bir de başka bir şey kanka attım sana. Bir sandığa gir. Sandık tarafına gir. Arkadaşlar bu
E de hayır ben söyleyeceğim. Bu Herobrine maskesi arkadaşlar. Bu, bu Yüce Usta göremiyordu. Bakın arkadaşlar şöyle de göstereyim.
ama arkadaşlar güzel, güzel olmuş yani şu an. Olmuş.
Bende gözüküyor mu kanka sende?
Gözüküyor. Arkadaşlar anlamsız şeyler var bazı şeyler. Arkadaşlar kanka böyle nasıl yükleniyor onu gösterelim mi? Bu videonu hani bu video çekeceğiz mi şimdi? Gösterelim bence, ne dersin? Bazılarını yapamıyor şimdi, gösterelim bence.
Arkadaşlar bakın. Burada bir sürü şey var. Onları da göstereceğim.
Ka he şey aklıma geldi. Yumurta falan var mı? Yumurta falan dedim ya.
Yumurtalar var.
Yani yumurtaları dedim yumurtaları göstersen biraz.
Arkadaşlar burada şeyler var zaten.
Arkadaşlar ben zaten gösterdim kanka.
Arkadaşlar bakın. Burada ayrık on beş kırk beş şey Kevin on beş kırk beş var.
Ayrılmış. Böyle parçalanmış.
Ayrılmış. Ondan sonra ikincisi Okazor. Okazor var burada. Burada da Balman var. Efsane.
Arkadaşlar bu arada birazdan öldüreceğiz onları hepsini. Yani birazdan.
Burada da Shadow Ancient var.
Arkadaşlar bu, bu köylü bu arada. Onu söyleyeyim, küçük oluyor hali. Şu halleri oluyor. Arkadaşlar turboda mesela hareket ediyor.
Oha bak. Bak aga bak küçücük mezar. Arkadaşlar burada mezar var. Bunun kapalı şekli de var ama onu göstermeyeyim. Şimdi. Burada Chris var. Küç- Bu küçük Chris mi?
Böyle bacakları olmayan galiba.
Bak burada Chris'ler var arkadaşlar. Küçük Chris var. Bak küçük Chris de var arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun özellikleri yok mesela. Yıldırım yıldırım çarpması gerekmiyor mu kanka?
Bak arkadaşlar burada Billy var. Vardım Billy.
Arkadaşlar bir şey kanka bu dur bir takla atıyor mu bu? Mesela buna zırhları kırıyor mu bunlar?
Kırılmaz onlar.
O bunu Ha kanka şu doksan vuran nasıl şey elli bin alsana.
Bak burada da Borolo var. Altın güç.
Evet.
Dur alıyorum aga. Aldım.
Vur bir tane indir kafasına.
Ölmüyor.
Kanka vurdu çünkü galiba dört yüz canım ne var? He.
Ne aga bu da ölmüyor. Bu el Borolo da ölmüyor Borolo.
Kanka o niye ölmüyor biliyor musun? Çünkü o N P C bu arada o.
Hı.
N P C o. Belki ses. Kanka kill komuta çeksene bakalım o zaman ölüyorlar mı kill komuta.
Ölürler aga.
Kill komutan hiç kimse kurtulamaz değil mi kanka?
Evet.
Arkadaşlar ya yanlış yaptım.
Bitch. Kill. Arkadaşlar kill et e yaparsanız herkes ölüyor.
Kill.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an böyle hordum.
E. Arkadaşlar bakın hepsi öldü.
Bak. Bakın yok şu an. Dumanları yukarı uçuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ka başka ne gösterelim mesela?
Böyle başka bir şey kalmadı herhalde.
Hayır kanka şeyleri vardı bu adamlar. Hayır Resektif su var mesela. Onu göstermedim. Ben de hayatta kalmaya geçeyim mi?
Bilmiyorum, geç.
Ya da geçmeyeyim mi? Ka başka bir şey vardı ya. Bir sürü şey vardı orada. Bitti mi lan? Ka bu kadar olmaz lan. Bir sürü şey vardı bizi girdiğimizde. Ha dur arkadaşlar şimdi. Dur bir dakika.
Arkadaşlar size bir tane daha bir şey göstereceğim. Dur. Nerede o?
He.
Bakın burada Kaja lan.
Kanka şey gelsene bir.
Aga bu Kajaros mu? Bu Raksan mı yoksa?
Kajoros bu.
O da öyle de. Arkadaşlar burada da Raksan var. Raksan.
Kanka kanka. Gel buraya.
Burada da Fatur diye he, Fat şey bu.
Fanat ve White şey.
Neydi onun adı ya? Tamam mı?
White Rex mi? Onlar birleşmiş.
Onunu satayım. Aga bak. Bak. Bak tükürdüğünde havaya uçuyorum. Arkadaşlar bakın burada Dave var. O bindiği kişinin kim olduğunu bilmiyorum.
Kanka kanka. Bak şuna gir. Şuraya gir.
Burada Kevin Anna var.
Envantere gir. Envantere gir. Envantere. Envantere gir.
Yerim.
Şuna tıkla. Aa.
Sen de onu.
Kanka cihazında. Kanka yoksa depolama doldu kesin.
Arkadaşlar e, şi, arkadaşlar şimdi biz bunu nereden bulduğumuza bakacağız.
Depolama doldu.
Şimdi geçelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an mama giriyoruz buradan.
Ay dur kanka arkadaşlar Play Store'ya bak mam yazabilirsiniz. Bakın Addons'a girin arkadaşlar.
Evet, mam.
Şurada bak şurada Addons. Bir şey yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Bak buradan aşağı indiğinizde arkadaşlar güncelleme gelmiş mama. Boş ver biz soru güncelleriz mi kanka? Şu an videonun şeyini kaçıramayız.
Evet.
Buradan böyle böyle gidiyorsunuz. Arkadaşlar böyle bak. Bunu bak bu Borolo mod V üç her şey var vardı yani.
Bizde olmuyor ama.
Burada arkadaşlar adam göstermiş videosuna gittik. Adam orada bir şeyler göstermiş. yüzde doksan oluyor demiş. Olmadı bize. Ne sizde olursa yani yorumlara yazın. Bakın bu Codman V üç
Arkadaşlar bakın bu Codman mod nokta V beş o, şey neydi, ona basıp yüklüyorsunuz ve çıkıyor karşınıza.
nokta beş. Arkadaşlar bu multimum var ama olmuyor. Bak biz arkadaşlar bu V üçü deneyeceğiz. Değil mi kanka? V üçü deneyelim.
Evet. Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşürüz.